Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kaybedersen kutu açarsın challenge oynuyoruz. Şu ücretsizimizi alalım. Hemen oyuna geçelim. Evet, geçtik. Hmm. Bugün yenilmemeye çalışacağız. Ama inşallah yenilmeyiz. Ah. Biz çok güçsüzüz ya. Neden böyle? Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Çok güçsüzüz demiştim ya. Bizde de bir tane Jessie var ama o diğeri kadar iyi oynamıyor. Hayır. Oh. Oy. Az daha yiyorduk golü. Gol atmamız lazım acil. Hayır ya. Adamlar doğuyor ikide bir. Ah. Öldüm. Hayır, onları doldurdu. Hayır. Ben doğuyorum ya. Yenildik bunda. Hayır. Ben neden tekrar o adamla girdim? Öf. Ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce çok kötü bir ses geldi. Duymayın diye kapattım bilerek. Neden böyle bir ses oldu anlamadım. Ah, ben atacağım. Yeah. Ya. Nasıl şeydi bu ya? Arkadaşa verdim. Yanlışlıkla diyeceğim de yanlışlıkla değil aslında. Tamam, bunu da açmayacağız. Zaten bir tane cezamız var. Mec- mecburen o büyük kutuyu açtığımızda onu açacağız. Şimdi. Hayır. Aa, öleceğim. Bir bir oyna. Senden çok şey bekliyoruz. Allah, Jacky varmış ya.
Oh. Hadi yaparsınız. Oo. Hayır. Çok kötü oldu. Hayır, öldük ya. Hadi. Heh, uzaklaştırdık. Aferin. Çok iyi oldu uzaklaştırması. Gidiyoruz oraya. Ya hayır. Oo. Hayır. Hmm. Keşke adam bir dandiklik yapsaydı da atmasaydı. Dynamike'ın olması çok kötü ya. Atamıyoruz. İnşallah yemeyeceğiz. Ben öldürdüm. Ya ölüyorum ya. Herhalde bunun ama cezasını çıkartamayız. O kötü oldu. Ama al ya. Bana çok iyi vuruyor. Ah. Şöyle.
Hayır. Ya öldüm. Orada bul mu var yoksa öldüm bul. Ah. Bunu yenmemiz lazım. Yoksa kötü olacak. Hadi. Süre dol. Evet, çok iyi oldu bu. Al. Şuraya attım. Adamın ki değiyor mu değmiyor mu bilmiyorum. Tui. Ee, bunu yenmemiz lazım ya. Cık, öldüremedim. Hayır. Sinirlendim. Arkadaşlar bu maçı yendik. Vallahi son anda. Gözlerimden yaşlar geldi. Kutuyu açacağız. Açamayacak mıyız? Yuh ya. Nasıl bir şey? Ama ben o kutuyu açacağım arkadaşlar yine de. Sizin için. Ya ben neden Pam'le girdim? Öf ya. Sese gel var. Gerçek sese gelmiş. İnşallah gerçek sesi gel değildir. Çünkü yenildik bu maçı arkadaşlar ya. Yenildik yenildik. Sıkıntı yok. Roll. Öf. Çok kötü ya. İnternet de zorluyor bir yerden.
Bu ne ya? Arkadaşlar, büyük kutumuzu açıyoruz. Bakalım şey çıkmadı ya. Çıkmıyor bu hesaba bir şey. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.